Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Değerli dostlar, kıymetli mümin kardeşlerim, iman esasları, akide ve itikat ilmi konusunda sizlere İmam-ı Tahavi'nin Akaid kitabından <clears throat> özetlenmiş bilgileri dün ilkini arz etmiştim. Birincisi, Allah ortağı olmayan tektir. Değerli Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'de Araf suresinde Yüce Allah elli dokuzuncu ayet, yemin olsun ki Nuh'u toplumuna peygamber gönderdik. Vardı şöyle dedi: Ey halkım, Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka ilahınız yoktur. Ben size büyük bir günün azabının inmesinden korkuyorum. Bir başka ayet-i kerimede de Ad'a kardeşi Hud'u gönderdik, yani Ad kavmine. Vardı şöyle dedi: Ey halkım, Allah'a kulluk edin, sizin ondan başka ilahınız yoktur. Siz hala onun azabından sakınmayacak mısınız? İşte tevhid akidesi dediğimiz, Allah tektir, eşi, benzeri, dengi, ortağı yoktur derken kulluk edilecek, ibadet edilecek tek ilah Allah'tır. Değerli kardeşlerim, kıymetli müminler, ibadet nedir? Tazim, saygı ve emirlerine itaat edilen tek güç, kuvvet ve kudret sahibi demektir. Allah namaz kılınız emrini verdikten sonra bir Müslüman, ben Müslümanım diyenin başka bir çıkar yolu ve seçeneği yoktur. Bahanesi de yoktur. Kılmalı mıyım, kılmalı mı? Bırakın, hiçbir bahanesi de yoktur. Ayakta kılamıyorsa oturarak, oturarak kılamıyorsa yatarak, yatarak hareket edemiyorsa ima ile kalben namaz kılmak zorundadır. Namaz konusu çok e, önemli. E, aslı din olan bir ibadettir. Namaz dindir. Namaz var, din var. Namaz yok, din yok. İkinci kural, onun hiçbir benzeri yoktur. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. Onun benzeri, dengi, ortağı yoktur. Bu ne demek değerli kardeşlerim? Allahü Teala Yaratma bakımından, hükümleri bakımından, zatı bakımından, isim ve sıfatları bakımından ve bizim bilmediğimiz, algılayamadığımız birçok yönden Allah eşsizdir, denksizdir, benzersizdir. Bu böyle olunca ne anlama gelmiş oluyor kardeşlerim? Ee, bir insan, bir insan dünya hayatında hiçbir şeyden korkmaz. Sadece Allah'tan korkar. Hiçbir kimseden Allahü Teala'nın dışında kendisinin arzularını yerine getireceğine iman etmez. Allah izin vermeden hiçbir şey olmayacağı gibi Allah engellediği zaman da engellediği şeyin olması mümkün değildir. Yani her şeyde Allah'a sığınıp bağlanır.